Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi Eylül Cuma, dokuz koşulu Bursa programının ikinci altılı ganyan tahminleriyle karşınızdayım. Öncelikle program hakkında konuşmak gerekirse bugün Bursa'da oldukça zorlu, çok da cazip bir ikramiye verebileceğini düşündüğüm bir program bizleri bekliyor. Bu tahmin videosunun ardından ilerleyen saatlerde de son dönemde başarılı olduğumuz ve son iki programında özellikle ciddi ikramiyeler elde ettiğimiz İstanbul programına dair tahminlerim yine YouTube sayfamızdan paylaşılacaktır. Şimdiden onun da bilgisini vermiş olayım. Her zaman yaptığım hatırlatmayı tekrar yapmak gerekirse tamamen ücretsiz bir şekilde videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Destek veren herkese de sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Bunları yaparken herhangi bir şekilde ücret ödemiyorsunuz. Tamamen bana motivasyon ve destek amaçlı ücretsiz bir şekilde katkı sağladığınızı hatırlatmak isterim. Dilerseniz bugün Bursa programı içinde giriş kısmını fazla uzatmadan zaten zorlu geçeceğine inandığım ve cazip ikramiye hedefiyle kurguladığım Bursa programına dair görüşlerimize başlayabiliriz. Birinci ayak, ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağını oluşturan günün dördüncü koşusunda iki yaşlı İngiliz taylarının bin iki yüz mesafeli çim pistteki maiden mücadelesi. Benim burada rakiplerine göre ön plana almak istediğim ve cazip konumda çıkacağını düşündüğüm isim dört numaralı Ocean Storm olacak. Bugüne kadar son dönemde özellikle kum pistte start alıyor olsa da e, baktığımız zaman ben kum pistteki performanslarında da genel itibariyle beğendiğimi söyleyebilirim. E, yapmış olduğu çalışmalarında oldukça dikkat çektiğini düşünüyorum ki bugün baktığımız zaman da ciddi bir takı değişikliğine gidilmiş. Bu takı değişikliği sonrasında idmanlarındaki güzel görüntüsüyle buraya geliyor. Eğer olur da bugün startla beraber rahat bir şekilde liderliği alabilirse ki baktığımız zaman da önde çok fazla gidebilecek bir isim yokken bu tarz atlara iyi bindiğini e, düşündüğüm binicisi idaresinde hemen liderliğe hamle yapmasını ve mesafe bin iki yüz iken de startla beraber alacağı liderliği ben fotoya kadar taşımasını bekliyorum. Benim net favorim dört numaralı Ocean Storm. Bana göre en ciddi rakibi on numaralı Rusçuk olacak. Koşuda her ne kadar bu koşuya altmış günlük ara sonrasında gelecek olsa da bugüne kadar koşmuş olduğu gruplarda en azından bugünkü rakiplerine nazaran biraz daha güçlü rakipler yanında mücadele etmiş bir isimdi. Bugün eğer olur da altmış günlük arasından dolayı çok olumsuz etkilenmezse ki yapmış olduğu çalışmalarında da gayet yeterli görünüyor. Ben düzlük üzerinde yapacağı ataklarıyla beraber koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum.
Eğer ki ilk ayaktan risk almak istiyorsanız bu iki isimle risk alabilirsiniz. Ancak daha geniş oynayanlar ve sürpriz arayanlar için sırasıyla takı değişikliği sonrasında çıkış içerisinde olan ve son koşusundaki şartlı dört mücadelede de güzel bir üçüncülük elde ettiğini düşündüğüm üç numaralı Mirbaba, bu koşuya takı değiştirerek gelen ve yarış hayatında yapmış ol, yarış hayatında katıldığı koşularında yapmış olduğu son dördüncülüğün ardından, ilk startındaki son dördüncülüğünün ardından bugün çok daha farklı bir performans sergilemesini beklediğim ve e, bakmış olduğumuzda da her ne kadar ara sonrasında geliyor olsa da yapmış olduğu çalışmalarında güzel görünen yedi numaralı Tonton, değişen binicisi ve takı düzeniyle bu koşuya gelen, idman pistindeki son çalışmasında da çok akışlı görünen beş numaralı Rocket Fire ve son olarak da yarın yine geri planda kalacağını düşündüğüm, koşmuş olduğu kum pist yarışlarının ardında çim pistteki son koşusundaki güzel ikinciliğiyle bugün devamını getirebileceğini düşündüğüm sekiz numaralı Masked Wolf'u da yazarak ilk ayaktan risk almadan geçmeye çalışacağım. Sıralamam dört on önde. Eğer ki ufak oynamak istiyorsanız bu iki isim yeterli olabilir. Daha geniş oynayanlar üç, yedi, beş ve sekiz sıralamasıyla da burayı geçebileceğimize inanıyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldiğimizde üç yaşlı Arap atlarının, dişi Arap atlarının bin üç yüz mesafeli çim pistteki şartlı beş mücadelesinde ben burada risk alacağım ve üç isimle bu koşuyu geçmeye çalışacağım ve bu üç isimden de birinin kazanmasını bekliyorum. Ya gruba baktığımız zaman e, önde çıkıyor bu üç isim. En azından riskli de olsa burada eğer ki bu risk doğru ilerlerse ben gün sonunda başarılı bir netice alacağımızı düşünüyorum. Özellikle burada bahsetmek istediğim isim iki numaralı Uçan Balon. Biraz daha rakiplerini ön plana almak istediğim bir isim ki yarın A G F tablosunda da geri planda kalabilecek bir isim. Her ne kadar kum pistte kazanıp meydana veda etmiş olsa da bugüne kadar koşmuş olduğu yarışlarında ben çim pistte çok daha başarılı olduğuna inanıyorum. Bugün her ne kadar ağır kilo ile start alacak olsa da tekrardan geleceği çim pistte düzlükteki ataklarıyla beraber ben iki numaralı Uçan Balon'un bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Benim favorim. İlk rakip olarak son koşusunda yine çok etkili bir performans beklediğim ve o gün düzlükte etkili ataklarıyla gelmiş olsa da koşudan üçüncülükle ayrılan, bugüne yine çok iyi çalışmalarıyla gelen dokuz numaralı Rode Kızı ve son olarak da e, takı değişikliği sonrasında üst üste çıkmış olduğu yarışlarında da etkili performanslar sergileyen, son koşusunda kazanarak nedenli formunun yüksek olduğunu gösteren bir numaralı Fırtınalı Gök'ü de yazarak ben bu ayakta bu üç isimden birinin kazanmasını bekliyorum. Sıralamam iki, dokuz ve bir şeklinde. Eğer burada tuttuğunuz isimler varsa yazabilirsiniz. Ben risk aldım. Dediğim gibi üç isimle geçmeye çalışacağım.
Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geldiğimizde ise gün içerisinde yine sonucu merakla beklenen koşulardan bir tanesi olsa da ben burada risk alacağım. Baktığımız zaman grupta da çok fazla süratli isimlerin olduğunu söyleyebiliriz ki tempoların mesafeden de kaynaklı çok fazla yükselmesini bekliyorum. Ee, bu da en çok benim bankomun lehine yarayacağını düşünüyorum. Son koşularında kazanırken de genel görüntüsünü beğendiğim ve özellikle de takı değişikliği sonrasında bu tarz yarışlarda oldukça etkili koşup kazanma başarısı gösteren, bugün de yüz metre uzayan mesafenin de lehine olduğuna inandığım süratli gidecek yarışta düzlükteki etkili ataklarıyla on iki numaralı Zagros Aslanı'nın koşuyu kazanmasını bekliyorum. Sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geldiğimizde ise gün içerisinde net şekilde en zorlandığım koşu burası oldu ve ben burayı oldukça kalabalık tutacağım. Özellikle de bahsetmek istediğim iki isim var. Daha sonrasında ise sıralı bir şekilde sizlere e, tahminimdeki diğer isimleri söyleyeceğim. Benim favorim altı numaralı Perfect Iron. Yarın muhtemelen rakiplerine göre biraz daha geri planda kalacağını düşündüğüm bir isim ki e, baktığımız zaman yapmış olduğu performanslarında da oldukça etkili görüntüsüyle dikkat çekiyor. İstanbul'da katıldığı son koşusunu kesinlikle ölçü almamanız gerektiğini düşünüyorum. Genel olarak kum pistte çok daha başarılı bir isim. Bugün de böylesine bir grup bulmuşken koşu içerisinde tempolar eğer ki erken yükselirse ben sonlardaki ataklarıyla beraber koşuyu altı numaralı Perfect Iron'ın kazanmasını bekliyorum. Rakip hanesinde önereceğim ilk isim iki numaralı Imaruka olacak. Bugün mesafenin uzamasının bu isme de çok yaradığına inanıyorum ki takı değişikliği sonrasında katıldığı iki koşusunda da bana göre çok kolay kazanan bir isimdi. Bugün rakiplerine oranla da hamle avantajını elinde bulunduruyor. Yani baktığımız zaman bu isim genel olarak yarışlarda ön grup içerisinde koşuyu takip eden bir yapısı var. Bugün de muhtemelen süratli isimlerin hemen arkasında konumlanacaktır. Rakiplerine oranla erken hamle yapabileceği koşuda ben düzlük dönüldükten sonra liderliği alıp fotoya kadar koşuyu e, direnip koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum. Daha sonrasında sırasıyla dört numaralı Marie Curie, bir numaralı Queen Proteo, beş numaralı Miss Ecdat, yedi numaralı Super Palace, üç numaralı Canindo ve sekiz numaralı Timeless'ı da yazarak bu koşuda rahat bir yarış izleme taraftarıyım. Sıralamam altı, iki, dört, bir, beş, yedi, üç ve sekiz şeklinde olacak. Günün sekizinci koşusu ikinci altılı ganyanın beşinci ayağına geldiğimizde ise üç ve yukarı İngiliz atlarının bin dört yüz mesafeli kum pistteki handikap on altı koşusu. Benim bu koşuda net şekilde favorim altı numaralı Corsair olacak.
Baktığımız zaman Corsaro gruba göre hem genç hem de daha az yarış koşup az yıpranmış bir isim diyebiliriz. Çünkü grupta koşan isimlerin geneli çok fazla isimler, çok fazla yarış koşan ve hemen hemen her hafta start alan isimlerden oluşuyor diyebiliriz. Corsaro'ya baktığımızda ise bu isim katılmış olduğu son yarışlarında yaklaşık dört ay kadar ara verdikten sonra çıkmıştı ki yapmış olduğu performanslarıyla özellikle takı değişikliğiyle beraber de yakın farklarla koşudan ayrılmıştı. Bugüne gelirken de çok iyi hazırlıklarıyla geliyor. Gruba baktığımız zaman da süratli gideceğine inandığım bir koşu bekliyorken ben düzlük üzerinde yapacağı ataklarıyla kendisine ilk kez binecek olan Özcan Yıldırım idaresinde koşuyu kazanmasını bekliyorum. Benim net şekilde favorim altı numaralı Corsaro. İlk rakibi olarak önereceğim isim yarın A G F tablosunda çok geri planda kalacak olsa da e, rakip hanesinde mutlaka yazılması gerektiğini düşündüğüm bir isim. Yaklaşık on beş on altı ay kadar ara verdikten sonra koşular gören ve bu koşuya gelirken de nefes kondisyon eksikliğini giderdiğini düşündüğüm, e, yapmış olduğu son çalışmalarında da düşüncemin e, doğru olduğunu gösteren bir isim olan dört numaralı Dilo diyeceğim. Yarın çok geride kalır. Mutlaka kalabalık geçiyorsak şans vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Daha sonrasında yine grubun genç isimlerinden olan ve bugün olur da eğer ki startla birlikte liderliği alır veya önde çok fazla ısrarcı olan o isim olursa hemen arkasında beklemeyi tercih edebilecek olan ekürü avantajıyla üç numaralı Rocket Rock'ın diyeceğim. Eğer ki bu koşuda kupon ufaltmak istiyorsanız bu üç isimle burayı geçebilirsiniz. Ancak daha geniş oynayanlar ve sürpriz arayanlar için burada iki tane daha sürpriz adayım var. Bunlardan bir tanesi son koşusunu kazanarak buraya gelen, her ne kadar uygun bir grubu geçer, geçmiş gibi görünse de ara sonrasında bu yarışlarından sonra toparlanma görüntüsü içerisinde olup bu performansı sergileyen, formda bu koşuya katılan yedi numaralı İşin Aslı ve bomboş kilosu ile bu koşuya katılacak olan, olur da start problemi yaşamazsa etkili düzlük performansına sahip olan on numaralı Lightning Energy diyerek e, bu koşuda bu isimlerle geçebileceğimizi düşünüyorum. Sıralamam altı, dört ve üç ufak oynayanlar için yeterli olabilecek isimlerdir. yedi ve on daha sonra sürpriz beklentim olan isimler. Günün kapanış ayağına geldiğimizde ise benim burada aslında kurgumu değiştirdiğimi söyleyebilirim ki aslında ben burada gün genelinde risk alacaktım. Daha sonrasında çok daha inandığım Zagros Aslan'ı tek atarak burada yanına rakipler önerdiğim bir isim var. Eğer ki kuponu ufaltmak istiyorsanız veya kuponu son ayağa getirip böylesine cazip bir teke taşıyıp riskli bir tek de olsa yüksek bir ikramiye hedefiyle oynuyorsanız bu isimle risk alabilirsiniz.
Her ne kadar son dönemki yarışlarında kum pistte ağırlıklı koşmuş olsa da arada katılmış olduğu iki çim yarışında da güçlü rakipleri yanında üçüncülükler elde eden ve bugün tekrardan çim pistte gelip süratli bir yarışta bulmuşken boş kilosuyla beraber sekiz numaralı Dilda'nın bu koşuyu kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Net şekilde favorim. E, risk almak isteyenler için de alternatif cazip banko adayım. Yanına rakip yazacağım isimler ilk olarak yine A G F tablosunda geri planda kalacağını düşündüğüm, her ne kadar kum pistte çok fazla koşmuş olsa da yarış hayatında az katıldığı çim yarışlarında oldukça başarılı sonuçlar elde eden, son koşusunda kesinlikle ölçü almadığım dört numaralı Dilça, daha sonrasında çim pist performansını çok beğendiğim ve son iki koşusunda da yakın farklarla koşulardan ayrılan bir numaralı Ulutekin ve eğer olur da mesafeden çok fazla etkilenmez, start problemi de çok fazla yaşamazsa üç numaralı Özkuruş Bey'i günün son ayağında yeterli olduğuna inandığım isimlerdir. Sıralamam sekiz numaralı Dilda, alternatif cazip banko adayım. dört, bir ve üç rakipleri noktasında değerlendirilecek isimlerdir. Bursa tahminlerim bu şekildedir. Herkese oyunlarında bol şanslar dilerim. İlerleyen saatlerde İstanbul programına ait görüşlerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Tamamen ücretsiz bir şekilde videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Destek veren herkese sonsuz teşekkürler. İstanbul programına dair tahminlerimde görüşmek üzere. Bol şanslar diliyorum.